Bugün sizlerle geri dönüşümden balık yapacağız. Hazırsanız malzemelere geçebiliriz. İhtiyacımız olan malzemeler kağıt rulolar, boya kalemleri, siz ister sulu boya, parmak boyası da kullanabilirsiniz ve makas. Hazırsanız başlayabiliriz. Rulomuzu önce birazcık esnetiyoruz ki daha kolay kesilebilsin diye. Esnettikten sonra istediğimiz tarafı yarım ay şeklinde kesiyoruz ki balığımızın ağzını yapalım. Bu şekilde balığımızın ağzını oluşturduk. Şimdi de kuyruk kısmını yapmak için yanlardan küçük birer üçgen kesiyoruz. Diğer taraftan da kesiyoruz. Bu şekilde balığımız oluştu. Şimdi istediğiniz gibi boyayabilir, süsleyebilirsiniz. Ben sizler için bir tane örnek yaptım. Bu şekilde mavi bir balık. Hoşçakalın.